Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Bütün ülke reyonlarını astı. Sadece Türk malı alın. Suudi Arabistan'a karşı kampanya başlattılar. Değerli izleyenler, Suudi Arabistan'ın da bulunduğu Körfez ülkeleri Katar'a yönelik ambargo uyguluyor. Türkiye'nin Katar'ın yanında ve İsrail'e karşı Filistin'in yanında durması Suudi Arabistan'ı rahatsız etti. Suudi Arabistan ve Türkiye ilişkileri yaşanan olaylarla birlikte gerilirken kriz ticari ilişkilere de yansıdı. Suudi Arabistan Türk mallarına boykot çağrısı yaptı. Bu çağrıya birçok Suudi Arabistan vatandaşı boykota karşılık verdi. Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri Türk malı ürünlere boykot uygularken Katar'daki marketlerde de Türk mallarını alma çağrıları ve kampanyaları düzenleniyor. Türk ürünlerinin altına Türkiye'nin bayrağını koyan Katarlı esnaf, sadece Türk ürünü alın sloganını kullandı.